Peki Hasan Bey, Türkiye'nin siber güvenlik alanında geldiği son noktayı nasıl değerlendirirsiniz? Hani dünya genelindeki, hani dünya son dönemdeki bu teknolojik gelişmeleri de göz önünde bulundurarak.
Şöyle arz edeyim. Geçenlerde bir yayın da bu konuda araştırma da yayınlandı. Dünyada fena olmayan diyebileceğimiz ilk 20 siber güvenlik regülasyonları ve olaylar açısından baktığımızda güvenli sayılabilen ilk 20 arasında bulunduğumuz açıklandı uluslararası tarafta. Bu anlamda güvenlik teknolojilerinin ve yeni teknolojilerin kullanılması, implemente edilmesi ve güvenliğin alınması tarafında fena değiliz. Ama bu şu demek değil, siber güvenlikte binde bir risk, milyonda bir risk sizin hacklenmeyeceğiniz anlamına gelip gelmez. Direkt hackleneceğiniz anlamına gelir. Dolayısıyla hiçbir zaman %100 güvenliyiz veya biz iyiyiz, bize bir şey olmaz dediğimiz gün kalemizde golü yeriz ve hackleniriz. O anlamda istatistiklerde iyi bir yerdeyiz. Fakat yatırım yapması ve devamında geliştirme yapılması gereken çok alanımız var diyebilirim.
Peki bu hackercılık konusuna değindiğiniz için sormak istiyorum. Hani Türkiye bu alanda yani hacker ve siber saldırılara karşı ne gibi tedbirler alabilir ya da ne gibi tedbirler alıyor?
Aslında orada iki tabir bizim için önemli. Bir, secure by design diyor yabancılar. Biz buna karşılık tasarımdan itibaren güvenli diyoruz. İlk yapmamız gereken taraf bu. İkincisi gerçekten şu anda 250 civarı siber kümelenmemize üye siber güvenlik firmamız var ve onların 400 civarı ürünü var. Tabii ki toplam ekosistemde bu 400 ürün global ürünlere göre ne kadar, biraz da ekonomi kanalında olduğumuzu düşünürsek ne kadar pay alıyor? Halen istediğimiz seviyenin çok altında. İki şeyle beslememiz lazım siber güvenlik ekosistemini. Bir, yerli globale gidebilecek iyi ürünlerle. İki, insan gücüyle. İnsan gücü tarafında çok güzel bir bugünkü etkinliğe katılımdan da görüyoruz. Yüzlerce üniversiteli etkinlikte bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. CTF tarafına katılıyor, eğitimlere katılıyor, bizlere soru soruyor. Çok müthiş bir insan gücü kaynağımız var. Bunları iyi eğitmeliyiz.
Bunları bir hizmet sağlayıcı olarak, güç olarak ülkede tutup nakde dönüştürmeliyiz belki. İkincisi, bunlar uzmanlaştıkça o biraz önce söylediğim 400 yaklaşık ürünü binlere çıkartıp bunlardan şu anda 3-4 ürünümüz globalde güzel yerlerde, onlar gibi globalde onlarca ürünle hizmet verebilir bir yapı oluşturmamız lazım.
Peki son olarak yerli milli ekosistemin geliştirilmesine Türkiye'nin nasıl katkısı, ne gibi katkıları olabilir?
Evet, burayı tamamen ekonomik bakış açısıyla konuşalım. Öyle ürünler biliyoruz ki günlük, günlük demeyeyim, özür dilerim, yıllık olarak bazı kurumlara onlarca milyon dolar maliyeti var. Veya totalde ülkeye milyar dolara yakın bir maliyeti olan bir ekosistemden bahsediyoruz. Eğer doğru ürünleri geliştirip global ürünleri veya ihraç edeceğimiz ürünleri almak yerine yerli ürünlerimizi kullanabilirsek yüzlerce milyon dolarlık paramızın bir yurt dışına gitmesini engelleriz. İki, globalleşen ürünlerle yurt dışından Türkiye'ye o giden milyon dolarlar yerine milyon milyon dolarların gelmesini sağlarız. Bu da hem istihdam olarak hem yetişmiş ürün dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın bir sözü var malum, sınırlarınızı yabancı ürünlerle koruyamazsınız, dijital sınırlarınızı diye. O bağlamda yerli olmayan ürünle hiçbir zaman kendini güvende hissetmiyorsun. Kendimizi daha güvende hissederiz. Ekonomik olarak da çok büyük kazançları önce dışarıya giden parayı engeller, sonra da dışarıdan para getirmeyi sağlarsak ekonomik olarak da çok büyük bir katkı sağlarız ülkemize.